Herkese selamünaleyküm. 15-20 gün önce yaklaşık kozalak akarı için bir mücadele anlamında bir şeyler yapmıştık. Kükürt ham maddeli organik bir ürün kullandık. Ne kadar işe yaramış bakıyoruz. Şu mesela, bu artık etkisini kaybetmiş, kurumuş. Şöyle küçük bir dalda bakıyorum. Şu tam kaybetmemiş. Şu kaybetmemiş. Şu kurumuş. Şu kurumuş. Şu kurumuş sayılır. Şu kurumuş. Bu kurumamış. Bu kurumuş. Bu kurumamış. Bu kurumamış. Bu da kurumamış. Şu tamamen kurumuş. Bu da kurumuş sayılır. Bu zaten kurumuş. Bu da kurumuş. Bu kurumamış. Bu kurumamış. Yani şöyle küçük bir dalda saymadım bunu ama yaklaşık %50 oranında benim görebildiğim fayda etmiş. Tabii bununla Nisan ayının başlarında, Mart'ın sonunda ya da ortasında, yani Nisan'ın ortalarında tekrar kükürtleme yapacağız. O zaman da daha faydalı olacağını düşünüyorum. Kurumamış. Yani yaklaşık %50. Ne kadar kurutursa o bizim için kârdır. Mesela kurumuş şu. Şu kurumamış. Bu şekilde. Yaklaşık %50 oranında bir faydalanma sağlamışız kozalak akarıyla mücadelemizde. Şimdilik bu kadar.